Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takipçimle 1vs1 kütüphanede kapışıyoruz. Ben onu takip ediyorum, o da beni takip ediyor YouTube'dan. İnşallah güzel bir maç olur. Bak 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 bak. Çakala bak çakala. Bak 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 bak. Güzel. İlk killimizi aldık. Ben onu takip ediyorum. Ben onu takip ediyorum. Kendisi iyi idare eder oyuncu ama bilmiyorum tam oynayış. Hayır. Oo, son anda vermi. Onun da bitti, benim de bitti. Dur şimdi bak, taktik bak, taktik taktik. Ola beni görmüş. Buradan kayarsam vururum. Ya ölmedi ya. 111 vurmuşum, 9 canı var. Daha fazla VS videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bengal Kaplan. Onun da YouTube kanalı var. Adını tam hatırlamıyorum şu an. Ses kastım. Ah, Uzi'si var ya. Yakın temas alamazdım ki. Merdivenden geldiği zaman ses duyuluyor zaten. Son anda. 5-2 yeniyorum. Dürbün açtım. Ya, hata yaptım. Dürbün açtım yanlışlıkla. Ben avuk kullanamıyorum ya. Ben de sekiyor nedense. Uy, canı bir. Canı gözükmüyor. Onun canı gözükmüyor. 6-3. O da kanalına ambara videoları falan çekiyor. Lan nasıl vuramadım ya? Hem üçüncü şahıs yapıyorum hem vuramıyorum ya.
Oy, son anda. Çok güzel gidiyoruz. 7-4. Çekişmeli. Arkadaşlar VS isteyen oda kartı bulsun gelsin. Oy, ne yapıyorsun? Allah, bu neydi? Canıma bak. Arkadaşlar oda kartı olan VS'ye gelebilir. VS isteyen oda kartı olup da gelsin. Bazıları VS atalım mı diyor, sonra oda kartın var mı diyorum, yok diyor. Yani oda kartın yoksa niye VS'ye çağırıyorsun? Neredesin lan? Aha, gördüm seni. Rushlasan alırdım bu arada. Tekliği alacağım. Headshot yedi. Hayır! Hayır! Ya zıplamaya bastığım için oradan zıpladı ya. Ya ben oraya zıplamaya çalışmamıştım ki. Oy! Nice to pull it. Nice to pull. Arkadaşlar uzun zamandır da VS videosu gelmiyordu. En son ah be. M4 vs DP <laughs> atacağım. En son VS'ye geldi. VS'ye gel izleyeyim seni dedi. VS'ye geldim videosu vardı. Uy! <laughs> Nice. Go lady burey. Orada değil. Arkamızdan geliyor. Arkadan geliyor. Neredesin lan?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Arkadaşlar. Allah Allah. Aha.
No mercy!
2 saattir seni arıyorum ya. Neredesin ya? 12 6.
The red team doesn't have a lot of time.
13 6. DPVS DBS DBS.
Expired!
Oy, ben DP ile nasıl geçeceğim? Ay, DP'liyi bununla nasıl geçeceğim? Ay, bitti. Canım bir. Ya ben bu tabancayla nasıl geçeceğim?
Adamda DP var, bende DP, ay bende altılı mermili tabanca var. Lan! Hayır hayır hayır, yumruk atma, yumruk atma, yumruk atma ya. Ya böyle de şerefsizlik yapmazsın ki ya. Takipçim diyorum bir de ya. Zaten DP'm var. Zaten DP'm var yani. Niye tabancaya yumruk geliyorsun ki? Mutantı var. Gördüm seni. Ya tabancayı nasıl geçeyim? Bu tabancayı nasıl geçeyim? O şeyin arkasında saklanıyor olabilir. Ben şuradan arkasına çıkabilirsem. Ya ağzını kırayım. Headshot yedi. Headshot yedi. Ya of ya. Ya ölmüyor. Tamam bak M4'lü geçebilirim belki. M4'teyken geçebilirim. Headshot yedi o kadar ya. Şu tabancayı geçeyim, başka bir şey istemiyorum. Sonunda be. Allah'ım. Şu tabancayı geçene kadar bana yetişti ya. Yat lan aşağı. Of, şu tabancayı geçene kadar var ya. Sen de beni M4'te geçemeyeceksin ki. Ya hayır ya. Ya hayır ya. 106 vurmuştum. Ah. Eyvah S12K. Hayır ya. Of. Sürekli niye bana tabanca veriyor? Kaç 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 kaç. Ya of, canım fullenmişti ama ya. Ha sen o tabancayı geç de görelim bakalım.
Aa, zaten 38 saniye kalmış. Yes lan. 30 saniye kaldı zaten. Her türlü kazanmış oluyorum. Ya şu tabancayı geçene kadar. Hadi süre bitmeden vurayım. Vurayım. Son. Yes be. Yat lan aşağı. 16 17 saniye kala. Yat lan aşağı. Ya ben oynuyorum bu oyunu ya. Arkadaşlar gördünüz 2 saat tabancayı geçemedim. En sonunda geçtim. Ve çok çekişmeli maç geçti. 18'e 14. Ben tabancayı geçene kadar 5 tane 4 tane sayı geçti. Yani çok çekişmeliydi. Çok iyi çevirdim. Takımda da arkadaşlar taç 1 oldum, onu da söyleyeyim. Asla doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Taç 1 oldum. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka VS'lerini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.